1894 yılında elektromanyetik bir bobinin patentini alan ilk kişi Nikola Tesla olmuştur. Bu video çalışmamızın içeriğinde ilk olarak mini bir Tesla bobininin nasıl yapıldığını, ikinci olarak yapım aşamasında yaşanabilecek sorunlar ve çözüm önerilerini, üçüncü olarak Tesla bobini nasıl çalışır ve çalışma ilkesi, 4. Tesla bobini ile yapmış olduğumuz deney örnekleri ve son olarak otomotivde kullanılan ateşleme bobinleri ile Tesla bobininin karşılaştırması olacaktır. İlk olarak mini bir Tesla bobini için çizmiş olduğum devre şemasındaki elemanları inceleyelim. 1. Doğru akım güç kaynağı, 2. 22K direnç, 3. Transistör, 4. Bobin, 5. Anahtar. Bobinin sekonder sargısı için 0,30 mm kalınlığında bakır bobin teli kullanılmıştır. 1 inç tesisat borusuna 275 sarım yapılarak sarım dahil toplam boy 14 cm olmuştur. Son olarak alüminyum folyo kaplı bir top silikon ile boruya yapıştırılmıştır. Sekonderin üst ucundaki vernik kazınarak folyoya yapıştırılmıştır. Primer sargı için kullanılan tel kesiti 1 mm'dir. Sarım sayısı 3 olup üzerine yalıtkan kılıf geçirilmiştir. Diğer devre elemanları bakır bir plakete bağlanmıştır. Şase hattında bir açma kapama anahtarı, sökme takma kolaylığı için entegre tutucusuna bağlı bir transistör, 22K direnç, 4 adet ikili klemens. Şimdi bakır plaketteki klemens bağlantılarına bakalım. Primer uçlarının bağlantısı için kullanılan klemens, sekonder sargı alt ucunun devre bağlantısı için kullanılan klemens, 5 volt sistem beslemesi için kullanılan klemens ve son olarak 12 volt soğutma fanı bağlantısı. Burada unutmadan belirtmemiz gereken durum, sistemin çalışmama nedenlerinden biri primer sargı uçlarının yönüdür. Yer değiştirme gerekebilir. İlk yaptığım devrede 9 volt pil kullandım. Fakat pilin çabuk bitmesi bir sorundu. Sorunu 12 volt araç aküsüne 7805 voltaj regüle entegresi bağlayıp sistemi 5 volt ile çalıştırarak çözdüm. İkinci yaşadığım sorun uzun süreli çalıştırma yapıldığında 2N2222 transistörün fazla ısınmasıydı. Bu transistör yerine 2N2219A transistörünü tercih ettim. Sistem elemanlarını soğutmak için de fan kullandım. Şimdi devrenin çalışmasını görelim.
Faraday yasası ile biliyoruz ki değişken bir manyetik alan içinde kalan bir iletkende gerilim indüklenir. Burada primer sargıya akım verildiğinde primer sargıda bir manyetik alan meydana gelir. Fakat sekonderde gerilimin indüklenmesi için manyetik alanda değişim gereklidir. Transistör o yüzden primer akımını keser. Bu anda primerdeki manyetik alanın çökmesi sekonder sargı sayısıyla orantılı olarak sekonder sargılarda daha yüksek bir gerilim ve manyetik alan oluşturur. Transistörün primer akımı kesip verme sıklığı çalışma frekansı ile belirlenir ve bu değerler kilohertz veya megahertz düzeyinde olabilmektedir. Örneğin 1 kilohertz frekansta çalıştığında 1 saniyede 1000 kez tetikleme oluşmaktadır. Eğer frekansınız 1 megahertz ise bu rakam saniyede 1 milyon kez olmaktadır. Tesla bobinimizi osiloskop ile ölçtüğümüzde ekranda görüldüğü gibi primer akımının kesilip verilme sıklığı yani frekansının 3.86 MHz olduğunu görüyoruz. Bu durumda primer akımının kesilip verilmesi esnasında geçen süre 256 nanosaniyedir. Sekonder sargıya bir pusula yaklaştırdığımızda oluşan elektromanyetik alan pusula yardımıyla gözlemlenebilir. Sekonder bobinde meydana gelen yüksek frekanslı ve yüksek voltajlı elektromanyetik alan floresan ampulü yakabiliyorken filamanlı ampul için yeterli olmamaktadır. Elektromanyetik alan metal bir saç ile bloke edildiğinde floresan ampul sönmektedir. Ancak kağıt veya benzeri malzemelerin elektromanyetik alana etkisinin olmadığını görebiliriz. Sekonder sargıda oluşturduğumuz elektromanyetik alan, radyo gibi elektromanyetik alıcıların çalışmasını olumsuz etkiler. Primer sargıyı 5 voltluk bir gerilimle beslememize rağmen sekonder bobinde özellikle üst sargılarda oluşan yüksek voltaj metal proba atlayarak ark oluşturmaktadır.
Sekonder bobin kontrol lambasını yakabilmektedir. Bobinin tabanında voltajın düşük olmasından dolayı lambanın ışık şiddetinin azaldığını, üst sargılarda da voltajın yükselmesiyle birlikte ışık şiddetinin de arttığını gözlemleyebiliriz. Dünyada ateşleme sistemi olarak alınmış ilk patent üzerinde primer ve sekonder sargılı bir bobin görüyoruz. Primer sargı akımı o zamanki adı neydi bilmiyorum ama günümüzde platin olarak isimlendirilen mekanik bir anahtarla tetiklenmiş ve sekonder sargı distribütöre bağlı. Tarihe baktığımızda 1912, yani Tesla'nın bobininden sonraya denk geliyor. Aradan geçen süre 104 yıl. Günümüzde kullanılan bir ateşleme bobininin iç yapısına baktığımızda primer ve sekonder sargıyı görebiliriz. Değişen sadece primer akımının tetiklenmesinin elektronik kontrol üniteleri, yani bizim deney düzeneğimizde kullandığımız gibi transistörlerle yapılmasıdır. Fizik ve otomobil videomuzda altını çizdiğimiz bir konuya tekrar değinirsek, otomobiller değişecektir. Fiziksel ilkeler değişmez.